Evet arkadaşlar, bugün evet Testetun'un yeni oyununu oynuyoruz. Evet, adam Spider-Man obby çıkarmış yeni olarak. Yani oyun çıkarmış adam. Biz daha Goku Obby'yi bitiremedik, adam yeni oyun çıkarmış. Aman hadi ilk boss. Birinci bölüm. Bir oyuncu bölüm. Oha, karaktere bak. Modelleme güzel. Hop. Oo, binalardan mı atlayacağız acaba? Bugün de binalardan atlayalım. Binalardan da atlamadık demeyiz yani. Whoop, whoop, whoop. Hop, no. Al lan. Oo, Goku Obi. Goku Obi'yi andırıyor birazcık. Hoppa. Yenildi. <gasps> İkinci bölüm. Ne yapıyorsun? Kınık. Aa, kostüm değişti. İşte bu. Gerçek Spider-Man kostümü. Spider-Man, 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 Spider-Man. Dım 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 tıpı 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 dım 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 dım. Hop. Oğlum bu kadar kolay bir oyun olabilir mi? Evet ya, çok kolay. Ehe, çok kolay. Çok kolay ya oyun. Bir de bosslara artık direkt girmiyoruz. İlk başta bir tane obby yapıyoruz. Öyle bosslara giriyoruz. Buraya. Hop. Şimdi boss nerede? Boss nerede? Boss nerede? Tepede mi boss? Gerçekten. Evet. Oo, bu goblin değil mi? Bizim goblin kafa. Goblin kafa boss'u değil mi bu ya? Goblin kafa. Kafa kafa goblin kafa. Aa, bu boss'u biliyorum. Whoop. El Goblino'nun dedesi.
Hop. Geçtik bunu da kesin. Hop bam. Geçtik. Aa, <laughs> niye kostümüm değişmedi? <gasps> Tornadolar çıkmış buralarda. Uy. Spider-Man de ölmüştür. Hop. Oo, tornadolar var orada. Tornado. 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 Bay bay. Allah, şimdi tornado boss'uyla dövüşeceğiz. Tornado. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bitti. Hop. Geldik. Ya hiç kostüm niye değişmiyor? Acaba haritayı gezebileceğiz mi ya yakında? Hop. Hayır. <laughs> Sırada acaba kiminle dövüşeceğiz? Zaten oyunda 8 tane boss var. Çok boss yok yani, çok boss. He, çok boss yok ya. Çok az boss var hatta oyunda. Buradan gitmeyeceğim ben. Sana mı güveniriz? Oyun. Ona güveneceğiz galiba. Atlıyorum hadi bismillah. Aa! Nereye geldim? Nereye geldim? Nereye geldim? Dım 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 dım. <gasps> Doktor Octopus. Oo, Doktor Octopus'la dövüşeceğiz. Oğlum bu adam çok güçlü birisi ama. Doktor Octopus çok güçlü birisidir. Ona bulaşmayınız. <gasps> Dünyanın en iyi ölüşü. Demek ki ezberlememiz lazım nereden çıkacağını Doktor Octopus'un kollarının. Evet, Doktor Octopus'un kolları. Hı hı. Hı hı hı. Şimdi buradan kafama mı gelecek? Heh, olmadı. Güzel. Whoop, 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 whoop. Kesin burada çıkar. Evet.
Oğlum Doktor Octopus. Neden bize saldırıyorsun? Benim nasıl suçum var şimdi? Hop al. <gasps> Artık ben Venom'um. Kumada. Hayır. Çocuk kötüye dönüşüyor. Yardım et abi. Hayır. Her yer kum kaplı. Oğlum şehri kumla kaplamışlar. Ya ben de ölürse. Ah! He, belki ondan kostümümü değiştirdim. İşte bak. Bakın teori. Kumlara batıp ben de kötüleşmeyeyim diye böyle bir kostüm giymişim. Hı? Evet. Harbi öyle ya. Öyle öyle. Hop kum adam. Allah ben mi batacağım? Allah. <gasps> Kanalizasyon mu? <gasps> Kum adam boss fight. Kum adam geldi. Kum adam. Oğlum bu çocuk normalde iyi birisiydi ama <laughs> kötüleşti. <laughs> İnşallah şu yollar silinmiyordur. Ve kum adamı da yendik. Ne oluyor ya? Ay, düştüm. Acaba yoldan gitsem ne olur? Ay, ölürüm. Evet. Herhalde araba çarptı bana. Neden hala da aynı kostümdeyim? Hala da salgın devam mı ediyor? Wow. Wahi, wahi. Düşme düşme düşme. Oh, elektro. Elektroşoklar var burada. Aa, bu ilk baştaki parkur. İlk bölümlerde de bu parkur vardı. İlk bölümün parkurlarını koymuşlar. Kopyala yapıştır işte. Aa! Abi üzgünüm abi. Kopyala yapıştır hiç olur mu abi? Hop. Cim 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 cim. Cim cim. Bence kopyala yapıştır. Sadece siyah boyamışlar. Bir de elektroşoklar eklemişler. Bu kadar. Al yeni bölüm. <gasps> Bu kim lan? Goku'nun kuzeni mi lan bu? Goku'nun kuzeni mi lan? Uy, sıçtım ben.
Dipten geçti. Security alert, security alert. Tam şurada dur. Tam şurada dur. Oğlum bu Elektro Boss Fight çok zor ama olmaz ki. Elektro, elektro. Kesinlikle 50 saat sürecek bu boss fight. Wait. Wait. İnşallah kafama değmez. İnşallah kafama değmez. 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 Evet, geçti. Oh, artık salgın yok. Artık normal kıyafetime geri dönebilirim. Ormana gidiyoruz. Artık Roblox'tan sıkıldım. Minecraft evrenine geçeceğim. Oh, Venom. Venom. Venom'a bak. Sanki bendi. Venom. Venom. Neden ya? Neden? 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 Şimdi yerden Venom'un şeyi çıkacak. Mürekkebi.
Yoksa bu da mı çökecek? Çökmüyormuş. Bu ne lan? Bu ne? Adam mürekkep kralı artık Bendy değil. Venom. Oha, Venom Hulk'a benziyor. Abone olmayanları gece 3'te bu yiyecek. Eğer Ohio'da Venom olursa bu olur. <gasps> Ne oluyor? <gasps> Zaman evreni mi çöküyor? Ne oluyor? Oğlum burada bir tane kara... Aa! Bir kişi var. Sen gerçek misin? Aşağı atacağım seni. Hop at at. Bay bay. Aa! Allah! Oğlum bu arabalar ters dönmüş. İşte bizi ezerseniz bu olur. Oğlum dünya çarpılmış bu. Acaba biz hangi evrendeyiz? Burası neresi? Nereye gidiyorum ben? <gasps> Manyak küre kafa. Run. Run, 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 run. Aa, aa, aa! Ne oluyor lan? Hı? Hı? Aman neyse. Lan havalanıyorum. Aa! Hadi ben. Lan içimde birisi var. İçimde diş telli birisi var. Acaba nereden gideyim? Adamından kaçmak amacımız sonuçta. Oğlum. Hop. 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 Whoopee. Whoopee. Acaba nereden gideceğim? Acaba nereden gideceğim? Acaba, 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 acaba. Oğlum nasıl buldum ya ben bu yolu? Oha hızlandık. Ne? Nasıl hızlanabilirim? Nasıl olur? Ben bu arada yanlış yola mı gidiyorum? He, yanlış yol. Yanlış yola giderim ben. He, yanlış yol, yanlış, yanlış. Bam bim bam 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 bam.
Ah. Orada da düşülmez yani. En azından hızım duruyor. Bunun içinde ne var? Aynı karakter var. Al. Küre kafa. Galiba bitirdim. <gasps> Oyun mu bitti? O zaman hoşçakalın. Bay bay.